Evet sevgili dostlar, hepinize yepyeni bir video ile selamlar sevgili değerli kardeşlerim. Hepinize mutlu huzurlu günler dilerim. Herkesin merak ettiği o grafik ayarlarımı sizlerle paylaşacağım. Bu sadece Nvidia ekran kartları için geçerlidir. A M D'leri maalesef bilmiyorum. A M D kullanmak da istemiyorum. A M D bana ters arkadaşlar. Neyse, size iki konudan bahsedeceğim. Lütfen rica ediyorum, kanala attığım videolardan videolardan ve yayınlardan gelen arkadaşlar Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yay- yayınlara ve videolara, özellikle de bu videoya çok istediğiniz için çekiyorum bu videoyu. Güzel bir, be bir beğeni ve abonelik bekliyorum arkadaşlar. iki bin abone için bana de destek olursanız çok sevinirim. Yani iki bin aboneyi hak ettiğimi düşünüyorum. Bu kadar e, emeğe karşılık bir aboneliğinizi ve like'ınızı alırım. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz zaten bu durumda. Evet arkadaşlar. E, TruckersMP içerikleri bir anda neden yavaşladı soruları geliyor. Onları bir cevaplayayım, sonra hemen içeriği anlatacağım. Arkadaşlar TruckersMP videolarında şöyle aksaklıklar olmaya başladı. Video içeriği yok. Lokal modlar tükendi. Lokal mod yapan arkadaşlar yok. Yani elime mod ulaşmıyor. Tek tük bir şey kaldı zaten elimde. Egzoz modlarını sık sık paylaşamıyorum. Paylaşacağım. Bu sefer de öbür videolar izlenmeyecek. Yani öbür ses paketi ile karışacak bir şeyler olacak. Yani o yüzden videolar iki günde bir falan gelebilir. Eğer güzel güzel içerikler bulursam single single player'da onları da atmayı planlıyorum. Bunları da lütfen yorumlar kısmında belirtin. Farklı oyuna geçmeyi değil, single ve multiplayer olarak ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü tüm modların hepsi multiplayer'dan çok single player'e çıkıyor. Bu yüzden yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi gelelim. Ee, bu mod nasıl yapılıyor? Yani bu grafik modu mu? Ee, yoksa realistik mi? Yani şey, realistik grafik modu mu? Yoksa orijinal mi? Arkadaşlar bakın. Şunu bir kapatayım. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar burada benim kullandığım ekran kartını görüyorsunuz. Yani ekran kartının driver'ını görüyorsunuz. Nvidia. Değil mi? Nvidia ekran kartı kullanan kardeşlerime şunu söylemek istiyorum.
Öncelikle ilk kural, ekran kartınızın hem stüdyo hem de e, Game Game Raider sürücüsü var. Bunlarda hiçbir şekilde güncelleme olmaması lazım. Yani bazen arka arkaya gelebilen güncellemeler oluyor. Mesela bende şu an vardır ama ekran kartım güncel. Mesela bende gene kur diyor. Ama bu ekran kartı şu an güncel. Bu bug'a falan girmiş olabilir. Neyse, o önemli değil. Ama ekran kartınızın güncel olması gerekiyor arkadaşlar. Ekran kartı öncelikle güncel olacak. Bendeki ekran kartı üç bin elli ve güncel. Şimdi bu oyunda gözükmeyeceği için sizlere bunu telefondan çek çektim ekran görüntüsünü. Ayarlarını oradan yapacaksınız arkadaşlar. Bunları şu an ekrana koymuşum. Dur, yüksek ihtimal biraz önce biraz sonra. Bu ayarları tam yaptığınız zaman videolarımda ve yayınlarımda görmüş olduğunuz ekrana sizler de sahip olabilirsiniz. Şimdi kardeşim ya da Kütahyalı, bunları anlattın anlattın anlattın. E biz bunu nasıl açacağız? Şimdi arkadaşlar oyuna giriyorsunuz öncelikle. TruckersMP ya da single fark etmez. Zaten bu ayarlar e, single'da da aynı, multiplayer'da da aynı. Şimdi size şunu göstereyim. Alt F üç. Alt F üçe bastığınız zaman oyun içinde, bakın oyun içinde bu ayarları, yoksa oradan R T X e, şey dinamik vibrans, pozlama, e, kontrast ve keskinleştirmeyi ekliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu üç ayarı ekliyorsunuz ve e, orada gösterdiğim ayarları, e, numaraları yazıp ayarları yapıyorsunuz. Ve sizlerin de ekranı bu şekilde ben gibi canlı ve e, gerçekçi görünüyor. Yani H D kalite gözüküyor. Yani artık nasıl tabir ederseniz. Şimdi aynı yaptığım ayarları sizlere sundum. Şimdi oyun içine giriyorum. Tekrardan herhangi bir renk farkı var mı yok mu gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Şu an oyun içindeyim. Multiplayer'dayım. Tam gün batımı saati. Şöyle. Aracımın içinde gösteriyorum bakın.
Bakın arkadaşlar, şu an her şey gayet capcanlı, güzel bir şekilde oyuna yansıyor. Aldığınız fotoğraflar, şöyle bir durum var. Aldığınız fotoğraflar e, oyunda herhangi bir vibrans ayarı yokmuş gibi gözüke, gözükür. Çünkü bunu sadece ekran kartından yapıyorsunuz. Yani fotoğraflık bir durum değil. Onu da başta söyleyeyim, fotoğraflarını kendiniz editlemeniz lazım. Çünkü ben fotoğrafları kendim editliyorum ekstradan. Yani doygunluk vesaire katıyorum. O yüzden fotoğraflar da canlı gözüküyor. Yani şu anlık ayarlarım bu, ekstra kullandığım bir mod yok. Sadece videolar için kullanıyorum o şeyi. İlk başta gösterdiğimiz sekiz K grafik modunu o zaman daha güncellenmedi. Güncellenir güncellenmez sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz üzere ayarlarım bu şekilde. Yani oyunda da bu şekilde gözüküyor zaten. Yayındaki arkadaşlar da görüyor, görüyor, videolarını görüyorsunuz. Başka yaptığım hiçbir ayar yok arkadaşlar. İkinci konuya gelecek olursak. Ya da üçüncü bir konuya. Üçüncü bir konu, biliyorsunuz ki Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Bunu belirtmiştik zaten. Discord sunucumuza katılmanızı rica ediyorum. Egzoz modlarında, grafik, grafik ayarlarında yapamadığınız yer olursa Discord sunucumuza gelip benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Ve abone kanıta, şu aşağıda abone kanıta abone olduğunuza dair S S atmadan e, chat'e, yani sohbet bölümüne mesaj yazamazsınız. E, spam ve trollü engellemek adına böyle bir yöntem bulduk. Daha doğrusu buldum. Onu uyguluyorum, bilginiz olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir kardeşimin de farklı bir sorusu vardı. Egzoz modu kurulmuyor. Arkadaşlar bunu sizlere defalarca kez söyledim. Videolar, videoyu özellikle egzoz modu videolarını atlayarak izliyorsunuz. Olmuyor, çalışmıyor, bozuk modu paylaşmışsınız diye yorum yapıyorsunuz. Gerek yok. Zaten bu, bu, bu yorumları otomatikman siliyorum. Yani cevap bile vermeye tenezzül etmiyorum.
Yani indirmelere bakıyorum. yüz otuz yüz kırk kişi indiriyor. Sadece hatayı on kişi alıyor. Niye? O yüz kırk kişi hatayı almıyor. Sadece gidip sen alıyorsun hatayı. Yani bir in, bir düşündürür yani insanın niye yüz otuz kişi ya da birçok kişi indirmiş ama sadece bu yorumu yapan benim. Neden? Niye? Ee, single player videoları dediğim gibi çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü T M P'de çekeceğim içerik kalmadı. Calais Duisburg yolundan başka gidece-, gidebileceğimiz yol yok. ProMods yolu zaten deseniz ölü. Orada içerik çıkarmaya çalışsak zaten, e, boşluktan canınız sıkılır. O yüzden single videolarına geçmeyi düşünüyorum. Hem single hem multiplayer. Bu konuda yorumlarınızı ve düşüncelerinizi alabilirim. Yorumlarda buluşalım. Tekrar da belirteyim. Bu videoya güzel bir like ve kanalda abonelik bekliyorum arkadaşlar. Lokal mod yapan arkadaşlar da ulaşırsa bana sevinirim. Rica ediyorum. Kendilerine reklam yaparım. Benim için hiçbir problem yok. Bana içerik, size maddiyat kazan, kazan, kazanırsınız. Kazandırmayı isterim. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Toto'ya mukayyet. Hoşça kalın.